Bugün Fakirle Mutfaktayız ve Retroplex Mutfak Şefini kullanarak harika tarifler vereceğim. Hazır mısınız? Bugün ilk tarif evde fıstıklı tahin helvası yapacağız. Hadi başlayalım. Aslında Türk damak tadını en çok temsil eden tatlılardan biridir. Yurt dışına gittiğinizde de hemen bir helva görürsünüz. Bizim için çok kıymetlidir helva. Bakın göreceksiniz burada sadece 4 malzeme var. Ve siz de Ramazan boyunca sofralarınızdan eksik etmeyeceksiniz. Buna kesin eminim. Hadi gelin size malzemeleri sayayım. Bu malzemeler sizin aklınıza yer edecek. Neden? Çünkü söylüyorum, 1,5 bardak tahin var, 1,5 bardak un var, 1,5 bardak da pudra şekeri var. Bunu asla unutmayacaksınız. İstediğiniz kadar çoğaltıp istediğiniz kadar azaltabileceksiniz. Çünkü 1,5, 1,5, 1,5. Nasıl isterseniz, isterseniz 1, 1, 1 yapın kaç kişiyseniz ya da 2, 2, 2 yapın. O yüzden kolay bir tarif, akılda kalan bir tarif ve çok lezzetli. Hadi başlayalım. İki tavanın da altını yaktım. Şimdi unumu alıyorum. 1,5 bardak unumu böyle tavaya ekliyorum. Şimdi bu un güzelce kavrulacak ve yavaş yavaş kısık ateşte, çünkü un biraz çabuk yanan <laughs> bir besin, hemen yanıyor. O yüzden kısık ateşte tutalım. Tatlı tatlı hafif böyle renk alana kadar kavuruyoruz. Ne kadar? Yaklaşık 5 dakika kadar kavuruyoruz. O sırada un kavrulurken, onun başındayken, hiç bırakmıyorken tahinimi alıyorum ve tahini tavaya döküyorum. Tahinimi yavaş yavaş ısıtıyorum. Burada da kısık ateş önemli. Tahinin de yanmasını istemiyoruz. Ama ısınması gerekiyor. Çünkü içinde şeker eriteceğiz. İşte bu en önemli bence püf noktası burada. Şekerin erimesi, tahinin biraz ısınması. Muhakkak şekerin tahinin içinde eridiğine emin olmanız gerekiyor. Arada bir tadına bakıp bunu anlarsınız. Çünkü erimeyen şeker çıtır çıtır gelir ağzınıza zaten. O yüzden böyle bir püre kıvamı olması gerekiyor. Hatta ben yavaş yavaş pudra şekerimi de tahin içine koymaya başlıyorum. Çünkü tahinim artık ısındı. Dediğim gibi ısınması yeterli, yakmıyoruz, pişirmiyoruz. Şimdi ölçüler net. 1,5 pudra şekeri, 1,5 tahin, 1,5 un. O yüzden hepsini kullanacağım. Ama önden yavaş yavaş koyuyorum. Bir anda pudra şekerinin hepsini koymuyorum. Biraz alıştıkça devam edeceğim koymaya. Tahinle pudra şekeri çok güzel karıştı. Pudra şekeri tamamıyla eridi. Tadına bakarken dikkat edin. Sakın yanmayın. Burada da unum kavruldu. Çiğ un kokusu gitti. Hatta bir tık daha fazla kavurdum. Çünkü kavrulmuş unun da lezzeti bambaşka. Artık ikisinin de altını kapattım. Retroplex'i alıyorum.
Evet, şuraya hemen tahinimi boşaltıyorum. Evet, sıcak sıcak tahini tavadan Retroplex'e alıyorum. Hakikaten mutfakta sanki böyle bir yardımcı varmış gibi hissediyorsunuz yanınızda. Burada ben karıştırma aparatını kullandım. Biliyorsunuz bir böyle hamur yoğurma aparatı var, bir çırpıcı var, bir de karıştırma var. Hatta şimdi bunu da buraya takacağım. Ve unu buradan yavaş yavaş boşaltacağım. Evet, bunu da taktıktan sonra şimdi birinci devrede bakın üzerinde bir de timer var. Ne kadar karıştırdığınızı da söylüyor. Bir sonraki tarifte çok işinize yarıyor, biliyor musunuz? Aklınızda da kalıyor ne kadar karıştırdığınız. O yüzden şimdi yavaş yavaş buradan unu bırakıyorum. Üçüncü ayarı alıyorum. Artık bu aparatı çıkarıyorum. Görüyor musunuz geldiği kıvamı? Lütfen yakından bakın. Tam böyle bir hamur kıvamına geldi. Sanki ekmek yoğuruyor gibisiniz. Ama halbuki tahin helvası yapıyorsunuz. Tahin helvam hazır. O kendi biraz dinlenirken ben de ne yapıyorum biliyor musunuz? Burada bir streç filmim var. Şimdi bu streç filmi kullanacağım kabın içine yayıyorum. Şöyle göstereyim size. Biraz böyle bolca kullanıyorum. Kabın dibini komple streç filmle kaplıyorum. İç Antep fıstıklarım var. Şimdi onları şöyle içeriye ekliyorum. Buradaki amaç tamamıyla tabanın komple fıstıkla dolu olması. Boşluk olmasın ama çok da böyle fazla da olmasın. Tam tabana yayılacak derecede olsun. Bakın tam istediğim kıvama geldi şu anda. Ve helvama bakalım ne durumda helvam. Şöyle, evet. Şöyle açalım. Ve yavaş yavaş helvamızı kabımıza alalım. Burada da yine çok böyle bastıra bastıra yapmayacağım. Çünkü fıstıkların çok dibe gömülmesini istemiyorum. Ama aynı zamanda da tabii ki bir kalıp şeklinde çıksın istiyorum. Düzelttim. Güzel bir şekil verdim. 15-20 dakika oda sıcaklığında bekliyor. Sonra dolaba kaldırıyorum. Ne kadar beklemesi lazım? En az 2-3 saat beklemesi lazım. Hatta bence bir gün önceden yaparsanız çok daha güzel bir tahin helvası çıkacaktır. Ama 2-3 saat soğukta beklerse ters çevirdiğinizde rahat çevirebilirsiniz. Evet, 15 dakika oda sıcaklığında beklettik. Hadi artık dolaba kaldırma zamanı. Evet, tahin helvam 3 saat bekledi. Şöyle gördüğünüz gibi zaten kıvamı da gayet sert. Şimdi ben böyle bir tabak aldım. Biraz da toz fıstık istedim ki böyle en son tabağın kenarlarını toz fıstıkla süslemek için. Şimdi şöyle yapacağım. Tahin helvamı şöyle şu tabakta ters çevireceğim.
Evet. Şimdi şöyle açıyoruz. Görüyor musunuz efendim? Evde fıstıklı mis gibi bir tahin helvası yaptık. Efendim umarım böyle dostlarınızla sıcak sohbetler ettiğiniz güzel bir masada buluşursunuz ve bu tarifi yaparsınız. Kendinize çok iyi bakın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.